Gökkuşağı Kraliçesi'nin sihirli değneğini bulduğumuza inanamıyorum.
Şimdi onu bulduğumuza göre tek eksik Gökkuşağı Kraliçesi'nin kendisi. Onu bulmamız gerekiyor.
Oh, olamaz. Sihirli gizli bahçeyi baştan aşağı aradım ve sihirli değneğim hiçbir yerde yok. Ama şimdi pes edemem. Değneğim türünün tek örneği. Bunun tek bir anlamı olabilir. Duvarların ötesini aramalıyım. Tüm bulutları alt üst edeceğim. Sihirli kapı, kendini göster. Bu da ne? Bir tür atlı araba mı? Ama bunu çeken boynuzlu atlar nerede? Vay canına, hiç böyle bir şey görmemiştim. Bu sihirli şeyler de ne? Hop, acaba bu düğme ne işe yarıyor?
Gökkuşağı Kraliçesi'ni buralarda gördün mü?
Arkadaşım, Gökkuşağı Kraliçesi'nin yerini biliyor olabilir misin acaba?
Ben bir bulutlara bakayım. Üzgünüm, hiçbir iz yok.
Gökkuşağı Kraliçesi'ni gördün mü?
Görmek mi? Benim gözüm yok ki. Ama Gökkuşağı Kraliçesi'nin nerede olduğunu sorduğunuza göre aklıma şu soru geldi. Gökkuşaklarına baktınız mı peki?
Düşünme şeklini sevdim. Hadi gidelim.
Acaba nerede olduğumu sorabilir miyim?
Burası Malibu. Bazı insanlar kısaca Boo der.
Hayır, kimse öyle demiyor.
Hiç duymamıştım. Ne kadar tuhaf ve güzel bir yer.
Ben Stacy. Bunlar da Skipper ve Ken. Sen nereden geldin? Yardımcı olabilir miyiz?
Aa, tabii ki. Ben Gökkuşağı Kraliçesiyim ve Dreamtopia'dan geldim. Ve kayıp sihirli değneğimi arıyorum. Neden burada deniz kızları yok?
Aa, affedersin, bugün deniz kızlarımız taze bitti. Onun yerine simit versem?
Bu topu savaşı!
Vay canına. Cidden vay canına. Ne gün ama.
Sihirli değnek. Bu muhteşem. Onu ödünç alıp sihirli bahçeme götürebilir miyim? Çok önemli bir amaç için.
Bu mu? <laughs> Bu sihirli değnek değil, telefon. Tam olarak niçin ihtiyacın var? Belki yardım edebiliriz.
Sihirli değneğim olmadan büyük ışık geçidi devam edemez. Barbie ve Chelsea ben yokken hazırlıklara yardım ediyorlar ama...
Dur, ne?
Barbie ve Chelsea mi dedin sen?
Evet, neden? Onları tanıyor musunuz?
Tabii ki. Onlar kız kardeşlerimiz. Burası da onların evi.
Ben onların evindeysem, onlar da yukarıda benim evimdelerse, onları bulup her şeyi çözmeliyiz. Acaba şu an ne yapıyorlar?
Woohoo! Sen küçük, yaramaz bir boynuzlu atsın.
Belki gökkuşağı kraliçesi gökkuşaklarının arkasındadır. Hadi kontrol edelim.
Oo! Yavaşla! Oo! Ah, sorun nedir?
<laughs> Sanırım biri tuvalet molası vermeli. Hadi bakalım, sonra aramaya devam ederiz.
Akıllı kız.
Evet.
Evet, harika.
Vay canına.
Burası inanılmaz.
Daha hiçbir şey görmediniz. Kapılar açılın. Atlı araba ve içindekiler içeri geliyoruz.
Atlı araba mı? Ee, rüya karavanından mı bahsediyorsun?
Nerede bunlar? Prova yapıyor olmaları gerekirdi.
Ah, tüm şu inanılmaz gök kuşaklarına bakın ve... Ve bir dakika bekleyin. Onlar boynuzlu at mı?
Ve bakın üzerlerinde kimler var?
Barbie ve Chelsea.
Merhaba.
Harika.
Evet. <laughs> Sihirli değneğini bulduk.
Ben de arkadaşlarınızı ve ailenizi buldum.
Bunun bir tek anlamı var. Büyük ışık geçidi devam ediyor ve bugüne kadarki en harika gösteri olacak.
Yaşasın.
Hepiniz Büyük Işık Geçidi'ne hoş geldiniz. Bu büyük törene giden yolda pek çok zorlukla karşılaştık. Ama iyi dostlarımız Barbie ve Chelsea sayesinde gelmiş geçmiş en parıltılı, ışıltılı, göz alıcı geçit törenine şahitlik edeceğiz.
Sadece bizim sayemizde değil, herkesin sayesinde. Hepiniz gerçekten çok yeteneklisiniz ve çok çalıştınız. Evet.
O halde gösteriler başlasın. Boynuzlu atlar zıplasın. Deniz kızları suda dans etsin. Müzikal orman hepimiz için güzel müzik yapsın. Ve gökkuşağı prensesleri kristal berraklıktaki sesleriyle bize serenat yapsın.
Olamaz. Bunun için hazırlanmadık.
Düet provası yapmamız gerekiyordu ama gökkuşağı bahçesinde ışıltı arılarını polenlemekle meşguldük. Aa, ya geçidi berbat edersek?
Aa, geçidi berbat etmeyeceksiniz ama birazcık ayvayı yedik. <laughs>
Aa, ayva mı?
Bu oldukça yaygın bir deyiştir. Gökkuşağındaki bütün renkler karışmış ve kahverengiye dönüşmüş gibi düşün.
Ah, bunun olmasından hoşlanmam.
Korkma, buna izin vermeyiz. Sesleriniz o kadar güzel ki hata yapamazsınız.
Barbie, Chelsea, boynuzlu at zıplaması başlıyor.
Bunu kaçırmamalıyız. Siz burada ne söyleyeceğinizi düşünün. Biz birazdan yardıma geliriz.
Benim aklım tamamen uçtu.
Vay canına, vay canına. Boynuzlu atlar renk değiştiriyor. Oo, vay canına.
Mükemmel, mükemmel gösteri. Devam edelim deniz kızı havuzuna.
Düet nasıl gidiyor?
İyi ama sadece önceden söylediğimiz şarkılar aklımıza geliyor ve Gökkuşağı Kraliçesi yeni bir şey istiyor.
Evet, diyardaki en güzel enstrümanlara sahipsiniz. Seslerinize. Tek ihtiyacınız olan doğaçlama yapıp kendinizi yansıtmak.
Doğaçlama mı?
Aklınıza geldiği gibi söyleyin. Eğer kendinize güvenirseniz, içinizde olduğunu sizin bile bilmediğiniz harika ve eşsiz melodiler yaratabilirsiniz.
Tamam, hadi bakalım. Dizilmiş yıldızlar, hey! Bir de melodi. Oh, oh, oh.
<laughs> Evet, ana fikir bu işte. Çalışmaya devam edin. Çok geçmeden orijinal bir müzikal çalışmanız olacak.
Şimdi yakından ve uzaktan gelen dostlarım, sıradaki performansın ufak bir sansasyona neden olmasını umuyoruz. Ha?
Evet, bu adam bir harika.
Şimdi de Büyük Işık Geçidi'nin finalinde Gökkuşağı Prenseslerinin şarkısı bizlerle.
Aa, aa, e, bu yıl biz düşündük de şey... Aa...
Sizi duyamıyoruz.
Hadi yapabilirsiniz.
Aa, bana sahne korkusu geldi.
Bana da. Ama denemek zorundayız.
Her şey yolunda mı prensesler? Sanki taş kesildiniz.
Biri taş kesilmek mi dedi? Tabii ki taş kesildik. Yuh! Eğlenceye hazır mısınız? Başlayalım!
Başlayalım. Hedefimizi bulalım. Hayal kuralım. Parlıyor şarkımız.
Ne muhteşem bir etkinlik. Bu sahiden şimdiye kadarki en iyi büyük ışık geçidi oldu.
Buna şaşmamalı. Tüm bu fantastik canlılar, yerler ve insanlarla hayatımızın en güzel zamanlarını geçirdiğimize şüphe yok.
Evet, Dreamtopia Hayaller Ülkesi gibi bir yer daha iyi yok.
Şarkı söylerken biz çok ahenkliyiz. Birlikte güçlüyüz. Güveniyoruz.
Güvenmelisin. Işığımız parlar. Bu işte sihir var. Dizilmiş yıldızlar. Sadece sen, ben, bir de melodi o.